İnanmak, bizi yoktan var edene, bize iyi kötüyü öğretene inanmak. Bağlanmak, varoluşumuzdan beri verdiğimiz söze tutunarak. Adanmak, aldananlara ve yanılanlara inat. Sadece Yaratan'ın varlığına tutunup, ondan gelen her şeye razı olmak. İnanmak, bize hayat sunana. İnanmak, bize sonsuzluğun kapılarını aralayana. İnanmak, bütün peygamberlerin inandığına. İnanmak, yalnız kalmamak. Yaratana tutunup, yıldızlardan kaymamak, inanmak. Kainatı insan için yaratan Allah'a inanmak. İnanırken şükretmek, yaratılmışların en şereflisi olduğunu. Biz, şüphe yok ki, insanı ahsen-i takvimde, düzgün bir şekilde, güzel bir suretin, mükemmel bir mizacın ve çeşitli duyuların sahibi, gizli kabiliyetlere malik ve ilahi emanetin yüklenicisi olarak yarattık. Teslim olmakta zorlananlara, aklıyla kalbini bütünleştiremeyenlere de Allah elçilerini göndermiştir. Hazreti Adem ilk rehberdir. İlk peygamber. Yaratanın varlığından bahseden ilk anlatıcı. O, yeryüzünde olanların hepsini sizin için yaratan, sonra göğe yönelip onları yedi gök halinde düzenleyendir. O, her şeyi hakkıyla bilendir. Hazreti Adem, gerçek ve tek olan Allah'a iman etmeye çağırmaktaydı, yaratılanların en güzeli insanları. Kulluğa çağrıydı Hazreti Adem'in çağrısı. Kul olmak, teslim olmaktı. Kul olmak, boyun eğmekti. Kul olmak, sadece Allah'a ibadet etmek ve ondan yardım dilemekti.
Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve diğer peygamberler bir olan Allah'a inanmaya çağırdı insanları. Peygamberler yol göstericiydi. Peygamberler yanlışlara karşı uyarıcıydı. Ve son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, müjdeci, aydınlıkların kaynağı, bereketin ta kendisi, çaresizlerin çaresi, derde uğrayanların dermanı, yüreklerin fermanı Hazreti Muhammed Mustafa. Kendinden önce gelen peygamberleri tasdik eden Resul. Kendinden önce gelen peygamberlerin adını müjdelediği Nebi. Ey Muhammed! Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Bütün peygamberler kardeştir. Dinleri birdir hitabının sahibi. Peygamberlerin sonuncusu. Kendisinden sonra bir daha peygamber gelmeyecek olan efendiler efendisi. Güzel ahlakın temsilcisi. İyi bir eş, örnek bir baba, sadık bir arkadaş, dürüst bir lider, cesur bir komutan, adaletli bir devlet başkanı, tüm insanlığa en güzel örnektir Hazreti Muhammed Mustafa. Bizleri hayra sevk eden, insanlığın onuru, müjdeler müjdesi Hazreti Muhammed Mustafa. Hazreti Muhammed'in en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim. Allah tarafından parça parça vahyedilen son kutsal kitap. İndiği andan itibaren vahiy katipleri tarafından sayfa sayfa yazılan, hafızlar tarafından harf harf ezberlenen, günümüze kadar aslını koruyan Kur'an-ı Kerim. Müslümanların ilk halifesi Hazreti Ebu Bekir'in kitap haline getirdiği, Hazreti Osman'ın çoğaltarak indiği şekliyle korunmasını sağladığı kitap, Kur'an-ı Kerim. Eğer yeryüzündeki ağaçlar kalem, denizler de mürekkep olsa, arkasından yedi deniz daha ona katılsa, Allah'ın sözleri yazmakla yine de tükenmez. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir.
Kur'an ayetleri huzura davet eder insanı. Namazla Rabbinin huzuruna her vardığında insanların dillerinden inciler gibi ayetler dökülür. Daralan kalpler Kur'an ayetleriyle genişler. Azalan rızıklar Kur'an ayetleriyle çoğalır. Merhameti tanımamış olanlar ayetlerin rahmetiyle merhametten de sevgiden de nasibini alırlar. Canlara değen bir nefestir ayetler. İnsanlığı hem dünyada hem de ölüm ötesi yaşamda sonsuz bir huzura davet eder Kur'an-ı Kerim. Aklına ve vicdanına hitap eder okuyanın. Okudukça iyi ile kötüyü ayırt etmeyi öğretir insanlara. Cennet ve cehennemi, ahiret gününü hatırlatır unutanlara. Her şeyi unutsa da Yaratanı unutmamak gerektiğini hatırlatır vefasız olanlara. Akla, yüreğe ve bedene hitap eder Kur'an-ı Kerim nasihatten anlayanlara. Birliğe çağırır, Yaratana kul olmaya çağırır, özgürlüğe çağırır Kur'an-ı Kerim. Bu Kur'an, Allah'tan indirilmiş olup başkası tarafından uydurulmamıştır. Fakat o, kendinden öncekileri doğrulayıcı ve kitabı, Allah'ın levh-i mahfuzdaki yazısını açıklayıcı olarak indirilmiştir. Bunda hiçbir şüphe yoktur. O, alemlerin Rabbi tarafındandır. İslam'la yücelir insan, her türlü haksızlığa, istismara karşı korunur. Canı, dini, aklı, malı ve ırzı emniyet altındadır İslam'la buluştuğunda. Tevhidle buluşturur İslam. Bir olan Allah'a, tüm meleklerine, indirildiği şekliyle tüm kutsal kitaplara, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bütün peygamberlere, ölüm sonrasında ebedi bir hayatın ve hesabın varlığına inanmaya davet eder İslam. İman etmeye, ibadet etmeye çağırır İslam. İbadet, bizleri yoktan var eden Allah'a karşı saygıyı ifade etme şeklidir. Dünyadan vazgeçtiğinin, ruhu dinlendirdiğinin habercisidir ibadet etmek.
De ki, benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm hep alemlerin Rabbi Allah içindir. Birlik bizi tek olan Allah'a ulaştırır namazla. Ezan sesiyle minarelerden göğe doğru bir selam değer. Bu selamı duyanların koştuğu yerdir namaz. Abdestle arınan bedenler, duydukları çağrıyla huzura kabul edilmenin sevincindedir. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım isteyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Namaz, insanın miracıdır. Bedenin yorgunluğundan arındığı, nefsin tuzaklarından kurtulduğu, ruhun sessizliği dinlediği en güzel andır namaz. Oruçla nefsine hakim olmayı öğrenir insan. Yokluğu öğretir bize oruç. Varlığın kıymetini bilmeyi, aç ve susuz kalmayı, kardeşinin halinden anlamayı öğretir. Küskünlüğü bırakmayı, birlikte olmayı, aynı masanın etrafında huzuru paylaşmayı öğretir oruç. Ey iman edenler! Oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Zekatla paylaşmayı öğrenir insan. Zekat, verdikçe çoğalmaktır. Kıskançlık ve düşmanlığın yerini sabır ve şükre bırakmaktır. Zekat, yoksulluğu ortadan kaldırmak, herkesin huzuruna ortak olmaktır. İman edip iyi işler yapan, namazı dosdoğru kılıp zekatı verenlerin Rableri katında elbette mükafatları vardır. Onlara hiçbir korku olmadığı gibi onlar mahzun da olmazlar. Zekatla yücelir insan. Zekatla gider muhtaçların muhtaçlığı. Yetimlerin, yolda kalmışların, darda olanların sıkıntısı zekatla çekilir. Hacla Allah'a teslim olur insan. Herkes zamanın tersine döner Kabe'nin etrafında. Maziye doğru yapılan bir yolculuktur hac. Geleceğe doğru yapılacak yolculuğa hazırlıktır. Sabra kanat çırpmaktır. Sevgiye ve saygıya davettir hac. Kardeşliğe, fedakarlığa, cömertliğe kucak açmaktır. Başkalarını kınamamaktır. Mahşerin provasıdır hac.
İnsanları hacca çağır. Yürüyerek veya incelmiş binekler üstünde uzak yollardan, her derin vadiyi aşarak sana gelsinler. Hacla kararan kalpler teselli bulur. Hacla dirilir yeni umutlar. Hac, aşkın ateşinde yanmaktır. Yeryüzü en güzel ibadethanedir. Camiler toplanılan yerdir. İnananların buluşma noktasıdır. Hüznün dağıtıldığı, sevincin paylaşıldığı huzur mekanıdır camiler. Miraca çıkma noktasıdır. Kimsenin ötekileşmediği, herkesin kucaklaştığı yerdir camiler. İç dünyanıza açılan kapılardır. Açılan kapıların hiç kapanmayacağını bildiğiniz yerdir. Dostlarınızı bulduğunuz, huzurdan ayrılmanın hüznünü doyasıya yaşadığınız yerdir camiler. İmam, önde olandır, önder olandır. Gönlümüzden geçene şahit olandır. Yanlışlıklarımıza mani olmaya çalışan, doğruluğa bizi meylettirendir imam. Huzura varırken arkasında olmaktan onur duyduğumuz öncüdür imam. İmam, haramı tanıtan, helali anlatan, hakkı hak sahibine dağıtmayı tavsiye edendir. Arkasındaki cemaatin sorumluluğunu taşıyan ve derdini dertlenendir imam. İmam, mihrapta en önde durur ve inananlara namaz kıldırır. Cuma ve bayram namazlarında ise minber adı verilen basamaklı yapıya yükselir. Mümin gönüllere hitap eder, nasihatte bulunur, ilahi emir ve yasakları tebliğ eder. Kürsü adlı konuşma makamında ise İslam alemi bereketli zaman dilimlerinde inananlarla sohbet eder, onlara ilim verir, bilgi verir, duruş verir. İnananları namaza davet eden müezzinse ezan okur, yüreklere Allah'ın adını nakşeder, sesiyle namazın büyüklüğünü ilan eder. Mahfel adlı makamda durur ve namazın tamamlanmasına katkıda bulunur. Camilerdeki ferahlık ve huzur, kubbede yükselir, yücelere tırmanır. Ezanlar ilmek ilmek semalarda minareden yankılanır. Minarenin tepesinde hilal şeklindeki alemse İslam varlığını simgeler.
Şüphesiz camiler Allah'ındır. O halde Allah'la beraber hiç kimseye kulluk yapmayın. Mescid, cami, namaz, zekat, hayat ve ölüm sadece Allah Teala içindir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.